Biz Azerbaycan'ın ticaret temsilcisi ofisi olarak Türkiye'nin bölgelerine ziyaretler gerçekleştirmekteyiz. İş insanlarıyla temaslarda bulunuyor ve onları ülkemizdeki fırsatlarla buluşturmayı hedefliyoruz. Bu çerçevede Erzurum'un bizim için ayrı bir önemi bulunmaktadır. Erzurum tarih boyunca Azerbaycan'la derin kültürel, sosyal ve gönül bağları kurmuş, ortak değerlere odaklanmış kadim bir şehirdir. Bu köklü bağlar ekonomik ilişkilerin gelişimi açısından da sağlam bir zemin oluşturmaktadır. Tarım, hayvancılık, lojistik, enerji ve birçok diğer sektörde ciddi potansiyele sahip olan Erzurum'un Bakü-Tiflis-Kars demiryolu gibi önemli ulaştırma hatlarına yakınlığı ve Azerbaycan gazını Türkiye'ye taşıyan Bakü-Tiflis-Erzurum doğalgaz boru hattının kritik bir geçiş noktası olması, iki ülke arasındaki ekonomik ve ticari ilişkilerin gelişmesinde kilit bir rol oynamasını sağlamaktadır. Değerli katılımcılar, Azerbaycan bugün yatırımcılar için avantajlı koşullar sunmaktadır. Nahçıvan ve Karabağ bölgeleri dahil olmak üzere ülkemizin farklı coğrafyalarında bulunan dokuz organize sanayi bölgesinde, aynı zamanda Alet Serbest Ekonomik Bölgesinde faaliyet gösteren yatırımcılara, aynı zamanda yatırım teşvik belgesi sahiplerine geniş kapsamlı muafiyetler ve teşvikler sunulmaktadır.
iki min iyirmi yılında hepimizin bildiyi və e, Türkiyənin də siyasi və mənəvi dəstəyi ilə dəstəyini gördüyümüz ikinci Qarabağ Savaşında, aynı zamanda iki min iyirmi üç yılında e, Eylül ayında bir günlük antiterror operasyonunda Azərbaycan öz egemenliyini sağlamışdır. Və e, bu e, bağlamda, bu xüsusda da bizim e, Türkiyə dövlətinə və Türkiyə xalqına ən içdən təşəkkürlərimizi bildiririk. Azərbaycan xalqının ümummilli lideri Heydər Əliyevin bir tək bir millət, iki dövlət, Qazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Azərbaycanın sevinci, sevincimiz, kədəri kədərimizdir mottoları üzərində kurulan iki ölkə arasında ilişkilər Kəndi müstəsna, müstəsnalarla seçilir və ölkələrimiz arasında mevcut ilişkilərin səviyyəsi bütün dünyaya bəllidir. Azərbaycan Cumhurbaşqanı Sayın İlham Əliyevin söylədiyi gibi, bugün Azərbaycan-Türkiyə ilişkiləri özünün tarixi zirvəsini yaşayır. Dostluq və qardaşlıq üzərində qurulmuş ilişkilərimizin dünyada inanın ki, başqa bir nümunəsi yoxdur. Enerji sahəsində olan işbirliyimiz nəticəsində bugün hər iki ölkənin birgə iştirakı ilə qlobal miqyaslı projelərə imza atılır və bu projelerin mərkəzlərindən biri də Erzurumumuzdur bizim. Lakin bu bizi rahatlamamalıdır. Hər kəs iki dövlət arasında ilişkilərin daha da irəliləməsi üçün əlindən gələni etməlidir. Iğdırdan sonra keçən sənə e, Aralıq ayında Iğdırda belə ilk etkinlik olmuşdu ticarət təmsilçiliyimizin. Iğdırdan sonra Erzurum ikinci yerdir ki, e, bu etkinliyi yapırıq. Ümid edirəm ki, bu təcrübə davam edəcəkdir və kəndi faydalarını verəcəkdir.
Biz bugün burada sadece iş konuşmuyoruz. Asırlara dayanan bir kader birliğinin, müşterek bir vicdanın, aynı hamurla yoğrulmuş bir milletin istikbale uzanan yürüyüşünü omuz omuza, gönül gönüle taçlandırmak için bir aradayız. Azerbaycan bizim öz ve öz kardeşimizdir. Ebedi ve ezeli bir dostluğun tarihi süzgecinden geçmiş sarsılmaz bir bağın adıdır Azerbaycan. Tıpkı rahmetli Haydar Aliyev'in dediği gibi bir millet iki devletiz. Bu yalnızca bir siyasi vecize değildir. Bu ruhun, tarihin, kültürün, kanın ve inancın bir özeti, bir hükmüdür. Bugün bu hükmü sadece duyguda değil, ekonomide, sanayide, yatırımda, teknolojide, üretimde, hizmette yaşatmak, güçlendirmek mecburiyetindeyiz.
Bugüne kadar yapmış olduğumuz hem ulusal egemenliğimiz hem de Azerbaycan'ın ulusal egemenliğinde e, Türk milliyeti, milliyetçiliği olarak yapmış olduğumuz bütün bu başarılar tarihe şiar edilmiştir. Daha geçmiş yakın zamanda Azerbaycan'a bir ziyarete gitmiştim. Anıtlardaki bizim şehitlerimizin, Azeri şehitlerimizle birlikte aynı e, kefeni paylaştıkları, aynı anıtı paylaştıkları bizleri de tabii ki gururlandırmıştır. Değerli katılımcılar, yanı başımızda sekiz on milyonluk, sekiz dokuz milyonluk bir Azerbaycan, hemen batısında seksen altı doksan milyonluk bir Türk, Türkiye Cumhuriyeti. Elbette ki bütün ülkelerin kendi değerleri, kendi kıymetleri çok önemlidir. Ama bunları ekonomiye dönüştürmek de artık e, ülkemizin ikinci yüzyılında nasip olursa inşallah iş dünyası olarak Cenab-ı Allah bunlara bize, bunları bize nasip edecektir.
Geçmişten geleceğe yaşanmış olan Azerbaycan'ın bağımsızlığında, hele hele daha yakın zamandaki bir egemen, bir bağımsız egemenliğini elde etmesinde, Karabağ meselesinin çözümünde de ülke olarak bizler Türkler, Türkiye Cumhuriyeti olarak bu işin ne kadar bizim de hassasiyetimiz olduğunu Azeri vatandaşlarımıza, Azerbaycanlı vatandaşlarımıza bizler de hissettirmiştik. Her şey bu kadar birbiriyle iç içe geçmişken ama maalesef rakamlar konusunda çok fazla iyi şeyler söylememiz de çok iç açıcı değil. Bu ticari faaliyetlerimiz e, ayrıca hemen yanı başımızdaki Azerbaycan'ın açıldığı Kafkasya'da iki yüz seksen milyon civarında bir Türk'ün yaşadığını göz önünde bulundurursak biraz daha bizim de bu ticari ve bu ekonomi ve sanayi yatırımları noktasında elimizden gelenin daha fazlasıyla yapmamızın daha doğru olacağı kanaatindeyim.
Azerbaycan on milyonu aşkın nüfusuyla dinamik ve gelişmekte olan bir ülkedir. Nüfusun yüzde ellisi kadınlar, yüzde ellisini ise erkekler oluşturmaktadır ve genç ve nitelikli iş gücüne sahip olan ülkemizde toplam nüfusun yaklaşık yüzde kırk ikisi yirmi dokuz yaş altındadır.
Yollar, bilmediğim güçlü altyapı. Azerbaycan'ın ulaşım altyapısı hızla gelişmektedir. Ayrıca Küçük Kafkasya ve Anadolu'nun dağlık bölgelerini birbirine bağlayan Zengezur Koridoru projesiyle Türkiye ve Azerbaycan arasında kesintisiz kara ve demiryolu iletişimi sağlanmış olacaktır. Azerbaycan ekonomisini iki bin on altıdan bu yana istikrarlı şekilde büyütmektedir. Kanunuyla yatırımcıların hak ve özgürlüklerinin korunmasını garanti etmektedir. Şirketlerdeki yesini alanlar için yedi yıl boyunca geniş kapsamlı muafiyetler sağlanmaktadır.